Merhaba gençler, köklü sayıların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Konu anlatımı bundan sonra da mutlaka soru çözümünü de ekstra olarak video olarak dinleyin. Ondan sonra da ikinci bölümde bitmiş olsun sizin için. Geldik. Burada ne var? Köklü sayıların kendisiyle ilgili ekstra özelliklerimiz var. Birincisi kök genişletme. Ben bana verilen köklü bir ifadenin kökünün derecesini istediğim gibi genişletebilirim. Ne demek? Burada yazılan ifademiz neydi arkadaşlar? İkinci dereceden. Peki hocam bana bu köklü ifadeyi 6. dereceden yazar mısınız dediğinizde hop buraya ne yaptım? 3 ile çarptım. İçeride 1 yazıyordu. Burayı da 3 ile çarptım. O zaman artık derecesi 6. dereceden 2 üzeri 3. O da 6. dereceden 8 olmuş oldu. İstersem sadeleştirebilirim de. Örneğin bana verilen ifade 8'e 6 olsun. Gençler bu ne demektir? 6'ya 2 üzeri 3 mü demektir? Dikkat ederseniz her iki tarafı kökün derecesi ve içini 3'e böldüğüm zaman burada bir 2 kaldı. 3'e böldüğüm zaman burada 1, 2 kaldı. Ya hocam sen bunu anlatıyorsun ama ben bunu ne zaman kullanacağım dediğinizde mutlaka çarpma, bölmede dereceler aynı değilse dereceleri aynı yapmada ya da köklerin dereceleri aynı değil ama bir sıralama yapmak istediğimizde mutlaka dereceleri eşitlememiz gerekir. Burada anlatılan da o. İçeriği K ile çarparsam hop bunun da içerisini K ile çarptım. İçeriği K'ya bölersem bunun da mutlaka K'ya böldüm. Peki diyor ki kökün dışındaki bir ifadeyi kökün içine alma. Önce olayın tersten anlatayım size. Gençler 4 çarpı 3. Nasıl anlattık bunu bir önceki dersimizde? Hocam 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 3 dışarıya çıkmaz. 2 kök 3'tür. O zaman içeri alırken de şimdi olayı tersten 2 üzeri 3. Derecem kaç? 2. O zaman bunu içeri alırken 2 üzeri 2 olarak içeri alıyorum. Derece değişmiyor. O da karekök içinde 12 oldu. Bunu da derecesi ne olduğundan dolayı içeri a üzeri n çarpı b olarak alıyorum. Ve buradan da derecem gene ne oldu? N olarak kalmış oldu. Örneğin tatlı bir soru modeli. Şimdi burada birinde 5 var. İçerileri aynı değil. Toplama yapamam. Niye? Köklü sayılarda toplama çıkartma yapacaksam mutlaka kökün içinin aynı olması lazım dedim. Ve örneğin bu durumda toplama yapabilirim. Ama benim bu durumda toplama yapamam. O zaman diyorum ki 5'i içeri atayım abi. Bu 5'i içeri atarken nasıl gelecektir? 5'in karesi çarpı 3 bölü 5 tabii ki karekök içinde. 3'ü nasıl içeri atıyorum? 3'ün karesi çarpı 5 bölü 3 karekök içinde. 5'lerin birisi gitti. Kök 15. 3'lerin birisi gitti. Kök 15. Buradan da cevabımız 2 kök 15 çıktı. Cevabımız Edirne seçeneğidir.
Şimdi geldik çarpma bölme. Toplamada ben olayı nasıl anlatmıştım gençler? Toplama ve çıkarmada mutlaka dereceler ve içi aynı olmalıydı. Kökün içi, örneğin burası A ise burası da A olmalıydı. Ya da burası A ise içi mutlaka A olmalıydı. Toplama çıkarma yapabilirdik. Ama çarpma ve bölmede tamamen derecelerimin aynı olması lazım. Dereceler aynıysa tek kök altında yazabilirim ve içlerini çarparım. Hocam dışarıda sayı varsa dışarıdakileri sadece dışarıdakilerle çarpabilirim. Unutmayın. Örneğin burada ikisinin de derecesi aynı. Tek kök altında yazıyorum n'inci dereceden A bölü B oldu. Bu arada diyor ki uygun şartlarda bu. Yani ne demek istiyor? Kök 2 çarpı kök 2. Hop bu da 4 oldu. Ama karekök dikkat ediyor musunuz? 4 de dışarı ne çıkacaktır? 2 olarak çıkacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hocam dereceler aynı. Çarptığım zaman kök 6. Doğru. Hocam bunu çarpıyorum. Hop dağıtıyorum. Dikkat. Kök 2 çarpı kök 2. Kök 4'ten 2. Hop bununla çarpıyorum kök 2. O da doğru. Buraya geliyorum. Dışarıda 2 var. Buna karışmıyorum. Kök 2 ile kök 2'yi çarpıyorum. Kök 4'ten 2. 4 olur. O da doğru. Hop bunu dağıtıyorum. Kök 3 ile kök 3. 9'dan 3. Hop bununla çarpıyorum. Eksi kök 3. O da doğru. Gençler 100 yılın hatası. Sakın ha sakın içler aynı değilse köklerde bir toplam olmaz. Bu ifade böyle kalır. Buna dokunamazsınız. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Geldik bir çarpma işlemimize. Kıymetli insanlar, değerli öğrenciler, atsever arkadaşlarım. Dikkat, dikkat, dikkat. Derecelerim aynı mı? Aynı. Artık tek köklü işlem yapabilirim. Karekök. Çarpıyorum. 30, 12 ve 10 oldu. Peki bir sadeleştirme yapabilir miyiz? Hop hop 3 kaldı. 3 kere 12 36. 36 da buradan ne çıkacaktır dışarıya? 6 olarak dışarıya çıkacaktır. Geçiyorum bir sonraki soruma. Hocam burada ne görüyorsunuz? Sakın toplama yapamayız çünkü içleri aynı değil. Peki bu olayı nasıl yapalım? İsterseniz olayı daha rahat anlayabilmek için 25'i nasıl yazıyorum? 25 bölü 10 karekök içinde. 3.6'yı nasıl yazıyorum? 36 bölü 10 karekök içinde. 1 bölü 10 karekök içinde. Şimdi 25 dışarıya çıktı. Hop kök 10 çıkamadı. 36 çıktı. Hop kök 10 çıkamadı. 1 çıktı. Hop kök 10 çıkamadı. Payda aynı. Sakın eşlenek meşlenek çarpmakla kendimi uğraştırmayayım hiç. Hiç gerek yok. Paydalarım aynı. Birinciyi aynen yapıştır. İkinciyi ters çevir çarp. Bunlar gitti. Cevabım kaç çıkacaktır bu durumda? 11 ile C seçeneği olmuş oldu.
Geldim buraya. Hocam birinde küp kök var, birinde bu var. İkisini de ayrı ayrı düşünüyorum. Ne demek hocam? Bunu ayrı, bunu ayrı düşünüyorum. Peki nasıl yapabilirim bunu? Dikkat. 54 bölü 2 küp kök artı dereceler aynı 2 0,18 bölü 0,2. Arkadaşlar 54 bölü 2 ne olacaktır? 27 küp kök. Hop burası ne olacaktır? 18 bölü 2'den 9. 27 dikkat 3'ün 3. kuvveti. Hop 3'ün karesi. Bu 3 bunu götürdü, cevabımız 3 oldu. Bu kare bunu götürdü, cevabımız 3 oldu. Cevabımız 6 ile Edirne seçeneği olmuş oldu. Hocam burada nasıl bir yol izleyelim? İşte burada ortak çarpan parantezine bir toplama yapamıyorum ama ben olayı daha rahat anlayabilmeniz için birinciyi kök 2 çarpı kök 5, ikinciyi kök 3 çarpı kök 5, aşağıya da hiçbir şey. Şimdi yukarıdaki toplama durumunda ikisine de dikkat ettiğimde kök 5'i dikkatimi çekti. Burada ne kaldı? Kök 2. Burada ne kaldı? Kök 3. Hop. Buraya ne kaldı? Kök 2, kök 3. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız da buradan ne gelecektir? Kök 5. Yani cevabımız Adana seçeneği olmuş oldu. Hocam bu neye benziyor diyeceksiniz. Burada bir toplama yapamazsınız. Gene içler aynı değil ama benim ilk anlattığım örnekte vardı buna benzer bir soru değil mi? Hocam bu 3 dışarıda fazlalık. Ben bu 3'ü bir içeri alayım. O bu içeri. Bu 5'i de bir içeri alayım. Ama 3'ü içeri alırken derece 2 olduğu için 3'ün karesi çarpı 2 bölü 3. 5'i içeri alıyorum. 5'in karesi çarpı 1 bölü 5. Hop hop buradan kök 6 geldi. Hop hop buradan kök 5 geldi. Cevabımız kök 5 artı kök 6 ile Adana olmuş oldu. Sakın buna gene diyorum kök 11 yazmayın. Yazmayın. Kendinizi kimseye güldürmeyin arkadaşlar. Hanimiz soru? Ya hocam. Şimdi geldik bu sorumuza. Gençler sabahtan beri yaptığımız toplama, çıkarma, çarpma işlemlerin hepsinde dereceler aynıydı. Abi burada dereceler birbirinden farklı. Sakın ha sakın atlamayın. Hocam bunun derecesi 6. Bunun derecesi 3. Bunun derecesi 2. Altta derece de yok. En tatlısı o. Hocam ben bunları kaçta eşitleyebilirim? Tabii ki 6'da. Şimdi 6'da nasıl eşitlerim? Bakın buna karışmıyorum.
Bu 2 ile çarptım dereceyi, içeriği de 2 ile çarptım. Hop 6. dereceden 2'nin karesi oldu. Bu 3 ile çarptım. Hop 3 ile çarptım. Gene 6. dereceden 2 üzeri 3 oldu. Geldik 2. Artık benim yukarıdaki derecelerim hepsi 6. 2 çarpı 2'nin karesi çarpı 2'nin 3. kuvveti bölü 2. Üslü sayılardan altlar aynıysa üstler toplanır. Hop altılar haşırt birbirini götürdü. 2 bölü 2 ve cevabımız bu durumda ne çıkacaktır? 1 ile Bursa seçeneği çıkacaktır. Geldik buraya. Birini diğerini, yani aslında çarpma özelliklerinde özelliğimiz yine çarpmanın özelliklerini kullanacağım. Ama önce ondalıklı meseleme bakalım. Bana kök 2'yi vermişsin, kök 3'ü vermişsin, 0,18'i soruyorsun. Peki ben 0,18'i nasıl yazabilirim? 18 bölü 100. Peki 18'e karışma kökün içinde. Hani olayı daha rahat anlayalım diye. Bu da dışarı çıksın 10. Peki 18'i nasıl yazabilirim? 2 çarpı 3 çarpı 3. Doğru mu? Hani bir daha kökün dışına da çıkarmayacağım. Biri kök 2, biri kök 3, biri kök 3, aşağısı da 10. Kök 2'nin adı nedir gençler? X. Kök 3'ün adı nedir? Y. Eder y kare ve 10. Demek ki cevabımız x y kare 10 ile Bursa seçeneği olacaktır. Yani yaptığım şey mutlaka elimizde verilen bilgiyi onun cinsinden yazmak. Geldik buraya. Derecelerim aynı. Tatlı. Bence derece aynıysa zaten sorunun en güzel tarafıdır. Bakın şimdi. Burası 2. Deseydim komik olurdu. 3. İçler çarpılır. 12, 18. Hop dışarıda 3 var. Hocam ya tek tek yazayım mı? Ya yazmaya gerek yok gençler. Şöyle yapalım mı? Biri 4 çarpı 3. Biri de 2 çarpı 9. Bu 12. Bu da 9. Aşağıda 3 var. Şu 4 ile 2'yi çarparsam 8. 2'nin 3. kuvveti. 3 ile 9'u çarparsam 27. 3'ün 3. kuvveti. 3. kuvvetten bölü 3. Dışarıya 2 olarak çıkar. Dışarıya 3 olarak çıkar. Bölü 3. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız 2 ile Ceyhan seçeneği olmuş oldu. Ve aslında bu mesele birçok yerde karşımıza çıkan bir eşyenek meselesi. Paydayı kökten kurtarma. Halk arasında derler ki arkadaşlar önce bilmeniz gereken bir şey anlatayım. Buna biz iki kare farkı diyoruz. Mahallede kime sorsanız söyler. İki kare farkı nedir? Bir eksilisi bir artılısı.
Ya da tersten olaya gelelim. Mesela adam dedi ki hocam 7 artı 1, 7 eksi 1. 1 artılısı 1 eksilisi. O da o zaman 7'nin karesi eksi 1'in karesidir. Bu da tersten yazılış. O zaman ben size bir yerde kök 3 artı kök 2, bakın kök 3 eksi kök 2. 1 artılısı 1 eksilisi. İşte biz bu ifadeye eşlenek diyoruz. Aslında aynı ifadenin ortadakinin işaretini değiştirerek. Bunun sonucu nedir? Birincinin karesi 3, ikincinin karesi 2. Niye? Kök 3'ün karesi 9'dan 3 geldi. 2'nin karesi kök 2'den 4'ten 1 geldi. 2 geldi, özür diliyorum ve cevabımız 1 oldu. Bu da onu diyor. Dikkat edin. Peki payda da hani sayılarla anlatmayalım bunu. 4 bölü kök 2 var. Hocam kurtulmam lazım. Kesinlikle buranın tam sayı olması için ben bunu neyle çarpmam lazım? Kök 2 ile çarpmam lazım. Ama sen bir eşitlikte bir tarafı çarparken diğer tarafı çarpmazsan eşitliği bozarsın. Yukarı ne oldu? 4 kök 2. Aşağısı ne oldu? 2 2 daha 4 kök 4'ten 2 oldu. Ve cevabımız 2 kök 2. Aslında kareköklerle ilgili pratik bir şey söyleyeyim böyle bir ifadede. Ama kareköklü ise arada kök varsa sadece sade bir şekilde 4'ü 2'ye böl 2. Alttaki kökü de aynen yanına yaz. Bu da işin pratik yoludur. Peki şuna gelelim. 1 artı kök 5 eksi 1. Hocam böyle bir şey gördüğümde ne yapacağım? Gene eşlenek. Hocam bunun eşleneği nedir? Çünkü eşlenekle çarptığınız zaman kökten kurtulmuş oluyorsunuz. Burası da ne oldu? Kök 5 artı 1 oldu. Dikkat edin, burası kök 5 artı 1 olur. Aşağısı da 5 eksi 1 olur. Cevabımız kök 5 artı 1 bölü 4'ten ve payda kökten kurtulmuş olur. Geldik bu sorumuza. Hocam sen sabahtan beri bir şeyler anlattın ama bu senin dediklerine sanki benzemiyormuş gibi diyeceksiniz. Ama olay çarpma. Dikkat edin. Burada ben de ilk etapta gördüğümde şunu yapacaktım ama arkadaşlar parantez yok ve eksi var. Önce çarpma yapılır. Çarpıyorum. 2 kök 3 çarpı 5'ten kök 15 eksi. Burayı çarpıyorum. 3 kök 3 eksi 60'ı da 4 çarpı 15 diye yazıyorum. 2 kök 15. 2 kök 15'ler birbirini götürdü. Cevabımız eksi 3 kök 3 ile Adana cevabı olmuş olur. Geldik ardı ardına eşlenek sorularına. Peki ne yapalım? Ben dedim ki payda değil, mutlaka paydayı eşlenekten çarparak kurtarın kök 2 ile.
Bunu kök 3 ile, bunu kök 3 artı kök 2 ile. Yukarısı ne oldu? Birinci işlemde 4 kök 2. Aşağısı kök 2 çarpı kök 2'den kök 4'ten 2. Eksi. Yukarısı 6 kök 3'ten kök 3 çarpı kök 3'ten 3. Aşağısı 2 tane kök 3 artı kök 2'den hop burası 3 eksi 2'den 1. Niye? Birincinin karesi neydi daha demin hatırlayın. Bakın bu önemli. Bu önemli. Birçok yerde karşımıza geliyor. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Şimdi bu bunu götürdü. 2 kök 2. Bu bunu götürdü. 2 kök 3. Bu zaten 1 oldu. Artı çarpıyorum şimdi. 2 kök 3 artı 2 kök 2. Abi 2 kök 3'ler haşırt birbirini götürdü. 2 kök 2 kök 2 daha cevabımız 4 kök 2 ile Denizli seçeneği oldu. Geldik buraya. Kök 3 artı 1, kök 3 eksi kök 2 güzel tatlı bir soru modeli. Ben bu tip soru modelini seviyorum. Şu ana kadar çözdüğümüz en zor soru modeli. Gençler, ne olursa olsun herhangi bir konunun içinde matematikte birini diğeri cinsinden soruyorsa, yani verilen ifadeyi A cinsinden soruyorsa önce bunun eşitliğine bir B deyin. Bakın buna önce bir B deyin. Sonra soruya bakalım beraber. Hocam aynı şeyler var ama takla attırılmış halleri var. Ben normalde kök 3 artı 1, bu da kök 3 eksi 1 de yukarıda olsaydı taraf tarafa çarpardım ve eşleniği olduğu için bu bunun eşleniği, bu da bunun eşleniği olduğu için birbirlerini götürürdü işlemsel olarak. Ama biri altta, ikisinde de biri üstte. O zaman çarparak yapamam. O zaman bunları yan yana getirmenin tek yolu taraf tarafa bölmektir. A bölü B. Birinciyi aynen yazıyorum. Kök 3 artı 1 bölü kök 3 eksi 2. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Kök 3 eksi 1 bölü kök 3 artı kök 2. A bölü B'ye karışmıyorum. Benim amacım B'yi bulmak. Arkadaşlar bu eşlenik oldu. Değil mi? Bir artılısı bir eksilisi. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Bu da eşlenik oldu. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Buradan da A bölü B eşittir 2 oldu. A eşittir 2B oldu. Ben B'yi istediğime göre A bölü 2 ile cevabımız Denizli seçeneği olmuş oldu. Evet, mutlaka eşlenekli var. Birini diğeri cinsinden istiyorsa çarpım pozisyonunda olsun. Ama mutlaka bu altta bu üstte ise bölüm yazdım ki gene çarpıma getirmekti benim ana gayem. Hocam bu bir üslü sayı sorusuna benziyor. Vallahi doğru söylüyorsunuz. Bir üslü sayı. Birinin derecesi 4, birinin derecesi 3. O zaman dereceleri aynı yapayım önce. Hocam nasıl yapacaksın? Ama üslü olarak dikkat edin. Kök 5 artı 1'in 3. kuvveti.
Kök 5 eksi 1'in 3. kuvveti. Bundan bir tane kaldı. Kök 5 artı 1'in 3. kuvvetinin bir tanesi. Şu silelim. Bakın 4 yapar değil mi? Şimdi aşağıda da 64 var. Geliyorum artık üslü sayılarda kıymetli insanlar A küp çarpı B küpse ben bunu A çarpı B'nin küpü olarak yazabiliyor muydum? Tabii ki. Geldim. Bu da ne oldu? Kök 5 artı 1 kök 5 eksi 1 3. kuvveti kök 5 artı 1. Payda da 64 var. Hocam gene iki kare farkı. Gene eşlenek. Gene eşlenek 2. O zaman birincinin karesi 5. İkincinin karesi 1. Üçüncü kuvveti kök 5 artı 1 bölü 64. Oba, buradan 4 geldi. 4'ün 3. kuvveti 64. Yapıştır. Gitti. Geriye ne kaldı o zaman gençler? Kök 5 artı 1 ile cevabımız Bursa seçeneği olmuş oldu. Dikkat! Üslü ifadelerde üstler aynıysa altlar çarpılır mantığından dolayı burayı 3 cinsinden ayırdım. Gene tatlı bir soru. Gene güzel bir soru. Son sorulara geliyoruz gençler. Şimdi bu soruda payda da köklü bir ifade olmaz değil mi? Ne yapıyorduk? Eşlenekle. Bunun eşleneği neydi? Kök 2 eksi 1. Bunun eşleneği neydi? Kök 3 eksi kök 2. Bunun eşleneği neydi? Kök 4 eksi kök 3. Bunun eşleneği neydi? Kök 9 eksi kök 8. Bu arada bunu yaptığımızda payı da paydayı da çarpıyorduk. Unutmayın. Çarptım. Kök 2 eksi 1 çarpı 2 kare farkı. Bununla bunu çarparsam 2'nin karesi eksi 1'in karesi. Yani 2 derken kök 2'nin karesi bu arada. Çarptım. Kök 3 eksi kök 2 bölü birincinin karesi ikincinin karesi. Çarptım. Kök 4 eksi kök 3 birincinin karesi ikincinin karesi. Yapıştır. Kök 9 eksi kök 8 bölü 9 eksi 8. Arkadaşlar payda hep 1 çıktı. Farkında mısınız? 1'in bir önemi yok. Şimdi burayı alt alta yazayım ki görün. Kök 2 eksi 1, kök 3 eksi kök 2, kök 4 eksi kök 3 ve kök 9 eksi kök 8. Taraf tarafa toplayın. Gitti. Burada kök 9 kaldı. Burada da 1 kaldı. 9'un karşılığı kök 9 3'tür. 3'ten 1 çıktı. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. Ve son soru gene benim sevdiğim soru. Daha demin hani birini diğerinin cinsinden yazın dediğim soru. Bunun sonucuna B dedim. Mutlaka birini diğerinin cinsinden soruyorsan B dedim. Hocam benim dikkatimi çeken A ile B birbirinin eşleneği. Hocam eşleneği nerede görürsen gör kareköklüde. Çarp abi, hiç düşünme. Yapıştır geç. Hop yapıştırdım. Eşlenekse bu birinci ifade, bu da ikinci ifade. Birincinin karesi Eksi ikincinin karesi. A çarpı B. X'ler gitti. 5 eksi eksi 1'den 6 kaldı. Benden B'yi istiyordun sen. B eşittir 6 bölü A oldu. Cevap Edirne seçeneğidir. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Bunun soru çözüm videosunu da mutlaka dinleyin. Ondan sonra köklü ile ilgili, özellikle eşlenekle ilgili aklınızda bir soru işareti kalmayacaktır. Görüşmek üzere.